Örgüde ilmek atma tekniğinin bir başka şekli de şudur. Bazen ipliğimizin uzunluğunu ne kadar tutacağız? İpliğimiz kısa kalacak mı, yetecek mi diye endişe ederiz. Bu endişeyi ortadan kaldıracak bir teknik görüyoruz. İpliğimizi bir kez şu şekilde bir düğüm haline getirip şişe geçirelim ve sıktıralım. Şişte attığımız düğümden oluşan bir adet ilmeğimiz var. Sağ şişimin yardımıyla ilmeği örüyorum ve ipliği geçirdikten sonra sol şişime taşıyorum. Bakın hanımlar, ipliğimiz hala kısa ama ilmeklerimiz gittikçe artacak. Tekrar iki ilmeğin arasından şişimi geçirdim ve doladım ve çekince bir ilmek daha elde etmiş oldum. Bunu tekrar yapıyorum. Sağ şişimin yardımıyla ipliğimi bir kez doluyorum, çekiyorum ve sol şişe taşıyorum. Sağ şişimi arkadan öne batırdım, örer gibi yaptım, ilmeğimi elde ettim ve sol şişe aldım. Hanımlar bakın, ipliğim kısa burada ama ilmeklerim gittikçe çoğalıyor. Böylelikle acaba ipliğin uzunluğunu nasıl tutacağım, nasıl ayarlayacağım derdiniz olmadan bu teknikle rahatlıkla ilmeklerinizi atabilirsiniz.
Nako. Sevgiyle.